Merhaba Kartal Yuvası. Kanala abone oldunuz mu? Eğer hala abone olmadıysanız, hemen abone olun çünkü Beşiktaş'ımızla ilgili tüm gelişmeleri buradan takip edebilirsiniz. Bugün, Tümosan Konyaspor ile oynayacağımız zorlu maç öncesi takımımızdan haberler var. Detaylara geçiyoruz. Ama videonun sonunda beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Pazar günü büyük maç. Trendyol Süper Lig'in 9. haftasında, Beşiktaş'ımız Tüpraş Stadyumunda Konyaspor'u ağırlayacak. Maç pazar günü saat 16.00'da başlayacak ve hakem Kadir Sağlam düdük çalacak. Takımımız 7 maçta 5 galibiyet ve 2 beraberlik alarak namağlup 17 puanla 3. sırada bulunuyor. Galatasaray ve Trabzonspor ile birlikte Süper Lig'de yenilgi yüzü görmeyen 3 takımdan biriyiz. Hedefimiz belli. Konyaspor'u mağlup ederek UEFA Avrupa Ligi'nde Olimpik Lyon'a karşı oynayacağımız maç öncesi moral kazanmak. Konyaspor ise bu sezon dalgalı bir performans sergiliyor. Ligde oynadığı 8 maçın 3'ünü kazandılar. İkisinde berabere kaldılar ve 3'ünden mağlubiyetle ayrıldılar. Şu anda 11 puanla 8. sıradalar. Ancak hiçbir maçı küçümsememek gerekiyor. Odaklanmalı ve işi ciddiye almalıyız. Sakatlıklar can sıkıyor. Ne yazık ki, Beşiktaş'ta Konyaspor maçı öncesi iki önemli sakatlık haberi var. Kosovalı oyuncumuz Milot Rashica, UEFA Uluslar Ligi'nde Güney Kıbrıs'a karşı oynarken sakatlandı ve sahada olamayacak. Ayrıca, Gaziantep FK maçında sakatlanan Brezilyalı stoperimiz Gabriel Paulista da bu maçta oynayamayacak. Giovanni Van Bronckhorst'un bu eksikleri nasıl dolduracağı merak konusu. Al Musrati tehlikede. Bir diğer kritik nokta ise Al Musrati. Libyalı oyuncumuz sarı kart sınırında. Ligde şimdiye kadar 3 sarı kart gören Musrati, bir sarı kart daha görmesi halinde 10. haftadaki Galatasaray derbisinde cezalı duruma düşecek. Hepimiz onun bu maçta kart görmeden sahadan ayrılmasını umut ediyoruz. Sizce bu maçta kim öne çıkacak Kartal Yuvası? Yorumlarınızı bekliyoruz. Ayrıca videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım, hep birlikte zafere.